IKEA'dan herkese merhaba. Bugün birlikte yaz için nefis lezzetler hazırlayacağız. Tabii ki nereye geldim? İsveç Gıda Market'e. Buraya gelmeyi çok seviyorum. Çünkü birbirinden farklı, kaliteli, nefis ürünler bulabiliyorum. Hadi başlayalım. Şimdi yaz sofrası deyince serinletici bir içecek olmadan olmaz. Bu mürver çiçeği konsantresini kesin alacağım. Gülegü çok sevdiğimi de daha önce paylaşmıştım. Bunları böyle soda ile yapınca, içine buz koyunca çok serinletici, ferahlatıcı, her yemeğin yanında da servis edebileceğiniz bir içecek hazırlamak mümkün bu sepete. Yaz sofrası deyince benim aklıma böyle karidesler, ondan sonra somon fümeler geliyor. Hem hafif hem de lezzetli bir menü hazırlamak istiyorum. IKEA biliyorsunuz sürdürülebilir konusunda oldukça aktif bir marka. Sertifikalı çiftliklerden alınıyor. Hem somon hem de karides. Hem lezzetli olduğu hem de sürdürülebilir olduğu için benim tercihim. Ve hem süslemek için hem de lezzet katması için siyah balık yumurtası. Hardal. IKEA'ya özel bu iki reçeli de çok seviyorum. Yaban mersini olanı tuzlularda kullanacağım. Bu lingonberry'i de tatlıyı süslemek için kullanacağım. İkisi de çok lezzetli, aynı zamanda organik reçeller. Bu aldığımız füme somon, karides, balık yumurtasını krakerlerle beraber servis edeceğim. Burada farklı farklı bir sürü çeşit kraker bulmak mümkün. Yine gıda markette türlü türlü baharat karışımı bulabilirsiniz. Etler için ayrı, balıklar için ayrı, sebzeler için ayrı. Ben bu lime pepper'ı çok seviyorum. Misket limonu ve karabiber. Bugünkü menüye de çok yakışacağı için bunu alıyoruz. Ve de çıtır soğan. Bunlar kızarmış çıtır soğan. Bunu alın, dolapta dursun. Canınız böyle güzel bir salatayı süslemek istediği zaman, çorbayı süslemek istediği zaman elinizin altında olabilecek yemeklere hem güzel bir doku hem de lezzet katan harika bir ürün. Sriracha acı sos, peri peri, sarımsaklı jalapeno, üçü de kulağa çok iyi geliyor. Bu da sepete. Buraya gelmişken peynir almadan da çıkmak olmaz. Türlü türlü peynir çeşitleri var. Parmesanı çok güzel, brisi, camembert. Ben bugün brie ve roquefort alacağım. Gıda marketin tatlılarını denediniz mi bilmiyorum. Denemediyseniz deneyin derim. İnanılmaz lezzetliler. Ben genelde buradan alıp evde böyle ufak dokunuşlarla süslemeyi çok seviyorum. Bugün tarçınlı çöreği alacağım. Daha sonra buradan aldığımız reçelle, biraz taze meyvelerle, krem peynirli bir sosla süsleyeceğim. Ama diğer tatları da size göstermek istiyorum çünkü çok iyiler. Ve mutfağa geçiyorum. İsveç Gıda Market alışverişimle serinletici, nefis bir yaz içeceği. Krema, frambuaz, antep fıstığı ve reçelle süslediğim tarçınlı çörek. Deniz mahsulleri ve farklı soslarla hazırladığım atıştırmalıklar. Ve de peynirli çıtırlar hazırlıyorum.
Bütün tariflerin detaylarını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.